Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız.
İmdat imdat, yok mu zamları durduracak, arabaya tüp taktıracak. Bundan sonra kullanmayacağım ya ya.
İsmini gene unuttum. Neyse.
Bize bu arada zaman geçti. Bilge nerede?
Çok donuyor.
Nice. Super Surf.
Ay gidelim. Bir dakika geçmiş. Arabaya tüp
Tüp tüp tüp tüp tüp.
Aa, açılıyor arkadaşlar.
Şu anda giresim gelmedi biliyor musun?
Ne lan bu Subway Surf değil mi? Subway Surf sandım, neyse. Onun da videosunu atarsın yani.
Bakalım. Hani inşallah atarız. Daha yeni başladık.
Perfect. Aa bu şey.
Orada açalım.
Mobil oyun ya.
Evet. Uy. Uy para para para. <laughs> Para göz.
Oo. Ne burger, ne burger. Hadi gidelim oraya. Ay, bizim adam yavaş yavaş kadın gibi yürüyor ya.
Biz o para para lazım.
Kadın da olabilir, bilmiyorum.
Para, para paramız var.
Lan yüz liran kalacak. yüz liran kaldı sadece.
Allah.
Sadece yüz liran kaldı.
Abi lan bütün paramızı mı kullanacağız?
yüz liraya da bunu alıyoruz. Ah.
Eh gelsinler.
Kasa. Bu da kasa aldık. Şimdi hamburgerleri maxladık.
Şunları ara.
Oraya koy hamburgerini.
Gel.
Hamburgerinizi koyduk.
Uuu para para.
Para para para. Pere pere pere.
Lan ham, bir hamburger, bir hamburger beş T L mi?
Para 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 para.
İki tane. İki tane vermedim mi lan ben sana?
Dört. Sekiz.
Bu aptal mal.
Dört altı.
Hadi ver lan.
Lan tam da şunun yemesi bitsin de öyle verecek.
Bir tanecik var.
Oğlum sen de ikide bir hmm, mükemmelmiş.
Lan yok artık.
<laughs>
Öküz. <laughs>
Arabaya tüp müp taktıracak. Bu gece ee, şey Mehmet Akif kullanmayacak.
Bura nereye?
Oralar kilitliymiş. Ne?
Lan niye sen de yüz yaptın Allah Allah.
Şey. Orada dur veya şurada dur. Belki de öyle algılıyordur. Bakalım. Ha bak.
Tamam git sen.
Şimdi almayacak. Çünkü daha yemekler bitmedi. Karşı karşıya yiyorlar oğlum.
Uy para para para. Buraya da para dökmüşler.
Oh. Oh. Arabaya tüp müp tak.
Bu açabiliriz.
Arabaya tüp müp taktıracak.
Oo, koşun koşun. Sen bir paranı ver. Uuu evet.
He, oraya çalışan aldık. Şimdi oraya şey alacağız. Oraya açacağız. Ama biraz para lazım. otuz altı lira. Şuradan da paramızı alalım.
Hadi onu da ye. O ne be? Elindekiler ne? Aa, son beş kaldı. Oo, para para para.
Oo. Paracıklar, paracıklar.
Tamam. Aa, yeni masa açıldı.
Açıldı. Eh, hadi. Size şöyle.
Çalışıyor zaten. Aa lan hamburger. Hamburger koy.
Tamam hemen hamburger getiriyoruz efendim. Ya bak abi getir.
Hemen hamburger.
Hamburger geliyor. Daha fazla alamıyor muyum?
Alamıyorsun. Upgrade yerini açman lazım alman için. Biraz daha para lazım onun için de.
Uy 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 uy.
Heh tamam, bu kadar yeter. Ha, birisi geliyor.
Oo, birisi geliyor.
Bence o V I P.
Ünlü biri geliyor. Allah Allah.
Ünlü bir olabilir. Upgrade açacağım sonra. Ta.
Oh yeah.
Aa! Free diyor.
Freddy.
Lan ne yapıyorsun kanka? Hop orayı doldurduk. yirmi bir.
Şu şuradaki çöpleri de alayım. Efendim. Siz de azıcık bekleyin. Efendim bekleyin lütfen, hemen geliyorum. Siz de çok arkalardayız. Maşallah da kaç kişi geldi buraya. Şuraya doldurayım efendim, hemen geliyorum. Dolmadı. Oo.
Bu reklam isteyecek.
Reklam yok kardeşim, ben reklam istemiyorum. Sen de oraya çalış. Hemen geliyor. Para kasmam lazım azıcık. Para kasıyoruz şurada. Evet arkadaşlar, para kasıyoruz. Oradaki zengin adam bize fazla para verebilir. O yüzden hemen ona gelecek. İnşallah fazla para verir.
Hemen koy koy koy. Çok çok koy. Sonra kendinden şey yapsın bence. Mantıklı. Yani şimdi sekiz mi oldu?
Oğlum.
altı mı oldu? Ne oldu? Ne yaptın?
Param gitti le.
Çöpleri at bence, çöpleri.
Çöplerden inşallah para gelir, şaka şaka gelmiyor. Uuu.
Çöpleri.
Yok istemiyorum.
Çöp çöp.
Uuu, burada para var. Siz de çöpünüzü bırakmıyorsunuz.
Çöplerimizi çöp kutusuna atalım arkadaşlar. Buradan da burada buraya kamu spotu söyleyelim yani.
Daha doğrusu burada çöp yok.
Ha.
Ama
Ha.
Evet arkadaşlar. Tekrardan geliyoruz.
Evet.
Ben geldim yani tekrardan. elliyi açsana daha mantıklı oğlum.
Uuu. elli giderken elimde çöp var. Hemen çöpü
Çöpü bırakalım hemen. Çöplerimize yere atmayalım tekrardan veya şey yaptığımız yemek yediğimiz yerlere atmayalım.
Bu borasını açtık. Bora, bora aldık.
Burada, burada da kamu spotu olsun. Şey kirli diye gitmiyor bak. Kirli diye gitmiyor adam. Oo, kim geldi? Yunus geldi. Benim kuzenim geldi. Evet. Bakıyor şu anda.
Bu ne lan?
Şey kirli diye girmiyor bu arada. No seal diyor. Bak. Ne oluyor lan?
Payan kalmadı yeter.
Konvoy var.
O zaman
Arkadaşlar dışarıda konvoy var şu anda.
dört tane istiyorum. Aç gözlü. Hemen çöplerimizi şuraya bırakalım. Daha param var dostum. Hemen şu çöpleri atalım dostum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir masa daha ekleyek en iyisi arkadaşlar. Hadi git dostum lan sen. Arkadaşlar bugünkü video bu kadar. İkinci bölümü de çekeyim. Bay bay.